Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere efsane lezzetli krep böreği tarif vereceğim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. İç harcı mantarlı olacak. Sunumu da harika. Kesinlikle denemelisiniz. Hemen o zaman tarife geçelim. İlk olarak kabımın içerisine 2 adet yumurta ekleyip bir fiske de tuz ekleyip karıştırıyorum. 1 çay kaşığı şeker ekliyorum. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su, 2 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Yoğurdu iyice karıştırarak eritiyorum. 1 su bardağı un, 1 çay kaşığı karbonat ekleyip karıştırıyorum. Ama 1 su bardağı unu hemen eklemeyin. Sıvı bir harç yapacağız. Artı 1 yemek kaşığı daha un ekliyorum. Topaklanma olmaması için iyice karıştırıyorum. Ve sıvı bir harç elde ediyorum. Sıvılığı da bu şekilde. Şimdi iç harcını yapacağım. Mantarımı güzelce temizledim. Ve soğanımı doğradım. Soğanımı tenceremin içerisine alıp 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip pişiriyorum. 1 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Biraz tuz ekliyorum, 1 çay kaşığı kadar. Ve közlenmiş biber ekliyorum. Kırmızı biber kullandım. Sucuk ve 2 diş sarımsağı da güzelce doğruyorum. Biraz pul biberi ve doğramış olduğum mantarları ekliyorum. Kapağı kapalı bir şekilde pişiriyorum. Gördüğünüz gibi çok da güzel pişiyor. İçerisine doğramış olduğum sucuk ve sarımsakları ekliyorum. Güzelce karıştırıp pişiriyorum. Şimdi krebini yapacağım. Krebi için tavamı sıvı yağla güzelce yağladım. Bir kepçe harcımdan alıp güzelce pişirmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi çok da güzel pişiyor. Şimdi diğerlerini de hızlı bir şekilde yapacağım.
Kreplerimin hepsini pişirdim. Krebimi alıp içerisine iç harcını ekleyip katlıyorum. Rulo bir şekilde de döndürerek bu şekilde katlama işlemi yapıyorum. Hepsini bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Şimdi kızartma işlemine geldik. Bir adet yumurtayı kırdım. Güzelce çırptım. Kreplerimi yumurtaya batırıp galeta ununa buluyorum. Sonrasında kızartıyorum. Bütün kreplerimi bu şekilde yapıyorum. Çok basit bir işlem. Yağın içerisine atıp güzelce kızartıyorum. Gerçekten çok lezzetli bir tarif ve çok da lezzetli. Benim videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer yemek videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.